Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sonucu değiştir yapacağız. Yenilen bir takım arıyorduk. Yenilen takımı bulduk. Geriden gelip fark atmaya veya yenmeye çalışacağız. İyi bir skorla. Sonucu değiştirebilecek miyiz bakalım. Sanki tepemde biri var. Evet.
Tam kafadan.
İyi başladık.
3 kişi.
Evet, onu buradan yakalayacağım. Evet, çok iyi başladık şu an.
Seri katil.
Sanırım rakip bir afalladı. Biri sağda, biri solda.
Tam kafadan.
Ah, diğeri beni yakaladı. Fark kapanıyor. Evet, solda olduklarını gördüm.
Tam kafadan. 2 kişi.
Hop. Üst köprüye çıktı. Bu sağdaki köprüyü çok kullanıyorlar. Evet. Altta yakaladığım çoğunu üst köprüye yolluyorum. Evet, güzel kaçtı. Yakalayacağım ama.
2 kişi. 3 kişi. Kas tam kafadan.
Evet. Arka arkaya. Biri beni yakalamak üzereydi. O ölümsüz son anda.
Kafa avcısı.
Ah. Çift bombayı seçmiş, evet. Bazen zaman kaybı yapıyor.
Tonton teşekkür ederim.
3 kişi.
Evet, öldürdüm ama. Ölsem de öldürdüm yani. Arkadaşlar Point Blank güzel bir oyundur. Zevklidir oynaması. Şu anki skorlara bakıp sakın aldanmayın. Şurada gördüğünüz herkes gerçekten çok iyi oynuyor. Yani ben çok iyiyim, onlar zayıf gibi algılamayın. Oyunu kurup deneyin, anlayacaksınız. Ne kadar zor olduğunu, beceri isteyen bir oyun olduğunu. Bir ses var ama. Evet, yakaladım.
3 kişi.
Evet. Bizim arkadaşı kovalıyor. Onu da, evet, takım arkadaşım. Evet. Ölüyken gördüklerimi hemen takım arkadaşlarıma bildiriyorum. Zorda kalmasınlar.
Tam kafadan.
Tuzağa düşmesinler. Çapraza kalmasınlar. Klan arkadaşlarımız olsa veya bu arkadaşlarımızı DC'ye, Discord'a çağırmış olsak daha koordineli bir oyun oynayacağız. Konuşarak. Tabii gönül ister ki oyunun kendi içinde gömülü bir bu şekilde çeşitli özellikleri olan bir konuşma programı olsa.
2 kişi.
Şu an 10 kill fark attık. Ölümsüz kurtuldu oradan. İlk doğduğunda ölümsüz oluyor bir süre.
Oh. Ama asist gelecek ondan bana. Ve geldi.
İki kişi.
Hoppa. Doğradım. Tonton bana güveniyor orada. Azıcık savaşmayı öğren Tonton.
Üç kişi. Tam kafadan.
Evet. Hıncını aldın.
Seri katil. Kask koruması.
Ana kapıdan çıkmış. Evet, skorum 30'a 11. 30 kill almışım. 11 kere ölmüşüm. Buna intiharlar da dahil oluyor.
Kask koruması.
Evet, bu asiste 5 olarak geçiyor şu an.
İki kişi.
Ama emin olun, abone, beğenme, izlenme sayıları yeteri kadar beklenilen düzeylere ulaştığı zaman beni gördüğünüzde hemen hemen %90-95 yayında, canlı yayındayım demektir. Takipte kalın, beğenin, izleyin, paylaşın.
Mavi takım kazandı.
12 kere ölmüşüm, 32 kere öldürmüşüm, kill almışım oyunda. Görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. İzlemenizi, beğenmenizi, paylaşmanızı istiyorum.